Merhabalar arkadaşlar. Muhabbet Kuşu Üretim ve Bakımı kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Güzel hafta sonları dilerim arkadaşlar. Videomu geç atıyorum ama işim olduğu için süresi uzadı. Kuşlarıma farklılık olsun diye sadece yumurta haşladım arkadaşlar. Ve kuşlar gerçekten yumurta haşlanması protein değeri fazla olduğu için bayılıyorlar. Şu an çıldırdılar diyebilirim. Yani ben video çektiğim için şu an mamadan uzaklaştılar. Ama bütün takımı yavrular bile arkadaşlar mamaları yiyorlardı. İsterseniz bir süre kısık sesle konuşayım. Kusura bakmayın bu yüzden. Biz de kuşların mamaya olan ilgisini sizlere aktaralım bu şekilde. Ben konuştuğum zaman rahatsız oluyorlar galiba. Buradaki erkeğimiz de oradan dişisini izliyor. Yani anlamadım ama bu dişiden yavru almak çok istiyorum. Ne olursa olsun yavru alacağım. İnadına kıracağım bu dişini. Bu şekilde yavrularımız arkadaşlar. Bir plastik kap üstüne yumurta maması koydum. Yani yumurta mamasından kastım arkadaşlar, haşlanmış yumurtayı koydum. Arkadaşlar ben Instagram hesabımı da açıklama kısmında bırakıyorum. Kısa bir süre içinde çekilişimiz olacak. Güzel çekilişlerimiz olup ve devam edecek. Belirli sayıda abone veya belirli dönemlerde çekiliş yapmaya. Sizlerin orada istekleri üzerine ben story paylaşıyorum veya soruyorum arkadaşlar, soru cevap şeklinde. Sizin cevaplarınız üzerine oran daha çok ne isterse, yani genel kitle gerçekten ne istiyorsa o şekilde çekilişler yapmaya devam edeceğim. Kanalımın linkini veya açıklama kısmında ismini bırakacağım. Takipte kalabilirsiniz. Sahiplendirmek istediğim kuşları oraya yükleyeceğim. Ansızın hızlı bir şekilde gelişen olayları YouTube'a yüklemek geç oluyor. Ama story'e Instagram'dan durum olarak veya gönderi olarak paylaşabiliyorum. Takipte kalabilirsiniz.
Bunu da buradan söylemek istiyorum sizlere. Görüyorsunuz yavrular şımarıp oyun oynuyorlar. Bunlar bir tam tüylenmesini istiyorum ama zamanla. Siz siz olun arkadaşlar. Yavrularınıza annesinden babasından dikkat edin, gözlemleyin. Yani yavruları zarar vermesin. Çünkü gelişmesi zorlaşıyor arkadaşlar. Anne bir sıkıntı yaptığı zaman ya veya baba. Çünkü bunlar arkadaşlar küçük narin hayvanlar, yavrular. Yani gelişmesi gecikebiliyor ama büyük kuşlar gibi değil. Uzun sürebiliyor o işlemler. Bu yüzden dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Buradaki dişimiz çok kısa bir süre içinde yumurtlayacak. Çok eminim. Buradaki dişim de arkadaşlar. Böyle yumurtlamadan önce kuşlarınıza protein, karbonhidrat ya da vitamin, mineral değeri yüksek olan şeyler vermenizi öneririm. Yumurta doluluk oranını veya kuşların kondisyonunun daha artmasını sağlar. Kış aylarında arkadaşlar büyük sorun oluşturmaz. Tabii çok sıklıkla her gün yapılmaması gerekiyor. Bu yapıldığı zaman kuşunuz yağlanabilir. Onun dışında haftada 2 kez 3 kez yapmanızı tavsiye ediyorum. Kuşlara değişiklik geldiği için yani kuşlar onu iştahla yiyecek ve yedikleri malzemeler kendilerine güç depo edecekler. Onu yumurtlama döneminde yumurtladığı zaman yani güçsüz kalmayacak. Genellikle dişi arkadaşlar yuvada yattığı için yani ortalama 18-20 gün yattığını düşünelim. Yani hayvan erkek tarafından besleniyor ama yani eski hareket etmediği için yani orada yattığı zaman zayıflayabiliyor. Siz de kuluçkadaki kuşunuza yani yağlandırmamak şartıyla farklı besinler verebilirsiniz. Bunları tavsiye ediyorum sizlere. Gerçekten yaptığım şeyleri, sonuç aldığım şeyleri sizlere söylüyorum. Bundan sonrasında arkadaşlar kuşlar değişik YouTube'da izledim. Yani mantıklı geldi. Değişik bir şey vermeyi düşünüyorum. Yani bildiğiniz sıradan şeyler ama değişik olarak, yani bana değişiklik olarak sadece onu vereceğim. Evet, takipte kalabilirsiniz. Yani bu tüy sorunu, mesela bu kuşumuz albino. Odakla. Telden odaklamadı. Evet. Yani görüyorsunuz tüylerin tiken tiken olduğunu yani.
Bu şekilde onlara da bir çözüm yolu bulacağım. Yani bakalım çok kısa süre içerisinde bir kafes veya bir çift alabilirim. Aldığım zaman çok daha güzel olacak arkadaşlar. Bir sistemimizi oturtacağım sizler için. Burada dörtlü kafesimiz sabit duracak. Buradaki kafesimiz o getireceğim kafesin üstünde veya altında olabilir. Buradaki yavruları ayıracağım farklı bir yere. Bu küçük kafesleri kullanmak istemiyorum. Bunlar sadece ötüm kafesi arkadaşlar. Tek bir kuş, yani üretim kafesi değil. Şu an elimde kafes olmadığı için ben mecburiyetten bunlara koydum. Yani yavrular için bile gerçekten çok küçük. Dikkatimi çekti. Yavrular kanat tüylerini geliştirmek için kanat çırpıyorlar. Bunlar duvara, yani duvardan kastım tellere çarptığı için kanatlar kırılıyor ve kuş gelişmekte zorlanıyor. Sizlere tavsiyem, bütçeniz varsa, ortamınız varsa bu şekilde üretim için veya ötüş için bile bu küçük kafesleri almayın arkadaşlar. Yani gerçekten kuş burada yani sıkıntıdan, yani kendini geliştiremeyeceği için, hareket alanı daraldığı için çok sıkılır. Sıkıldığı zaman bir hareket alanı kalmaz. Kuş pasif pasif burada durur. Sonra siz bu kuş hasta mı, bu kuş rahatsızlandı mı diye düşünürsünüz ama o kuş hiçbir aktivite yapamayacak. Yani uçamayacak, kanat çırpamayacak, etrafa gezemeyecek, sıçrayamayacağı için o kuş pasif kalacak. Yani benden tavsiyem küçük bir kafes almayın. Tek bir kuşunuz olsa bile 45'e 45 tekli kafesler var arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. Gerçekten bir kuş içinde, bir çift içinde çok uygun bir kafes. Yani maliyeti, yani fiyatı da uygun. Kuşlar için de çok uygun. Bu şekilde arkadaşlar, anlatmak istediğim nokta bunlardı sizlere. Abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açarak arkadaşlar destekte bulunabilirsiniz. Sizlerin bu desteği arkadaşlar hiçbir zaman karşılıksız kalmayacak. Ne demek istediğimi çekilişlerde anlayacaksınız. Bize destek veren kişilere de şu an için söylemiyorum ama bir dönem onlara sadece bize destek, yani şu şekilde beğeni olarak, yorum olarak, soru olarak destekte bulunan kişilere özel çekilişlerim de olacak kısa bir süre içinde. Sadece şu an yoğun olduğum için arkadaşlar bunları yapmakta veya sizlere sunmakta zaman kaybediyorum ama o günler de gelecek ve ne demek istediğimi anlayacaksınız. Takipte kalın arkadaşlar. Benden ricam. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.